Hepinize merhaba arkadaşlarım, merhaba kardeşlerim. Bugün sizlerle beraber PUBG videosu çekiyoruz. Arkadaşlar ben videoyu başlatmayı unutmuşum. 3 tane win aldık. Arkadaşım Osman niye? Ama unutmuşum. Win alma videoyu açmayı. MD deseni aldım. Nasıl? Güzel mi arkadaşlar? Oynayayım ama yivit. Şuradan eşleşme. Bir. Arkadaşlar çok iyi oynuyoruz. Win ayırsam abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi. Ayamazsam bir el daha oynayacağım. Hadi. Yivit oynayayım ama. Day hadi dişyat dişyat oynatayım. Gel seninle birlikte dişyat dişyat oynatayım. Arkadaşlar yedi misin? Bak bıçaklıyor sen. Sen kimi bıçaklıyorsun Aslan pay? Bir düştük mü de çıkamayız oradan. Arkadaşlar buradan düşünce çıkıyor mu? Ben bilmiyorum da. Yat yat oynatayım. Oh yeah, oh yeah. Kendime çok iyi güveniyorum şu anda. <laughs> Ben kaçıncıyım? Arkadaşlar ben yokum. Ben 60'ım falan herhalde. Çok iyi kasıyor ama ya. Baba puyoyuz ya. Arkadaşlar 53 kişi ne? Çok az değil mi? Neyse. Başlarsa şöyle başlarsa. Osman abone olmayı, like atmayı unutmayın Osman'a. Da. Arkadaşlar Osman 2 abonesi var ya, çocuk duyuyor ya. Abi bana da abone ol. Şaka şaka. Bana da abone olsun ya diyor. Söyle diyor. Osman Finki. Fake. Oyun arkadaşlar yani. İki kişi mi? Bu normal mi? Yoksa değil mi?
Ben buraya en az bir 20-15 kişi falan atlar diye düşünüyordum ama şöyle bir şey olmadı arkadaşlar. Dı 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 dı. Üç olduk. Köprüde pusayım mı? Bak ben bir tane adam gördüm, tamam mı arkadaşlar? Şöyleydi. Böyle duyuyor. Sonra adam ya geliyor geliyor. Tat tat tat. Şu bir arkadaşlar. Neredesin? Türk şata şata. Arkadaşlar hiç kimseye küçük demeyin. Çünkü bu sistem daha büyük olabilir. Şunu alacağım ya. Arkadaşlar bu adam nerede? Ayo neredesin ayo? Arkadaşlar adam yok. Neredesin ayo? Ev. Bakın arkadaşlar, eğer hemen erken açmak istiyorsanız şuraya diyorsunuz. Şöylemesine. Hayır. Sonra buradan şuraya atlıyorsunuz. Böyle duyuyorsunuz. Şimdi açacak zaten bu. Beşler daha da kaçtı. Yıkıldı Allah. Kafama düşüyor. Bu adam ben de öldüm. Canımı giderim diye böyle yapıyor ama. Oha. Arkadaşlar Ya arkadaşlar çok toyuyor ama ya. Ne verdin abine? Ne verdin ya? P90 MD. İkisini de alayım. MD. Şunu 3x, şunu at, şunu at, şunu at, şunu at, şunu at, şunu at. Şunu at. Tweet'i at. 58'e ay. 100'e ay. Tweet at. Başta ne var? Hiçbir şey. Şuradan hemen bir çan basayım. Arkadaşlar ayağım değiyor. Ayağına doğru gidiyorum ben de ya. İyice beynim yandı benim. Arkadaşlar hastayı yavaş yavaş atlatıyorum. İnşallah değmez bir daha da. Ya yürü git ya. Daha yeni. Nerede bu adam? İyi ya şunu. Arkadaşlar DBS. Ben bunu arkadaşlar doğru söylüyorsunuz. Ben biraz saya koyduğum için bombayı kullandım. Şata şata ben sayak giyeyim. Hadi toş. Ama biraz şey git yaptım. Git. Ya o bomba bende patlasaydı ya ben de ölseydim. Ya hiç anlayamaz, anlayamaz. Toş yan toş. Toş toş. Heh. Şu yemesine gidiyorum. Arkadaşlar Osman uzun zamandır video çekmiyorum. Abone olmuyorsunuz çünkü. Biraz Stars. Vay sen ona. Ben sisli uğraşıyorum. Şu sana.
Yani siz kimsiniz? Şu ne yaptı? Şimdi sen naneyi yemedin mi? Hayır. Bas. Arkadaşlar boş verin. Basın. Bas. Hayır. Koşmayısın. <laughs> Arkadaşlar. Ataymam ne yetiyor şuradaki? Deh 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 deh. Ey buraya atçık. Çok iyisin atçık. Ey buraya. Ayda besleyeyim seni. Daha hızlı koşuyor. Arkadaşlar atı beslerseniz daha hızlı koşar. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Birisi bana sıktı ama AVM. Bak Tay 98'li var. Şurada da adam var. <laughs> Şey Tay 98'li var. Şurada da adam var. Abo. Yalnız yatından şey oynanmaz. Arkadaşlar ben P90'da daha iyi oynadığım için P90 açıyorum. Şöyle. Tuvalete gideyim. Bu saatte gideyim. Arabam ya. Uzaktan bir işi çıkmıyor ki.
Ya gideyim. O saatte edeyim. Gördüm arkadaşlar. Şurada.
Marked a location.
Unutmayayım diye de işaretledim. Arkadaşlar bir yere sıkıyor. Yes. Vuruşa da onda da neydi var? Çanaz. Hayır. Hemen basıyorum çana arkadaşlar. Sanki arkadan da bir sıktı. Neyse. Ayacağız mı bu maçı? Ayacağız.
Selamünaleyküm. Ya son bir kişiyi de nasıl öldüreyim? Yumruk ya. Öldüm zaten. Toş toş toş. Arkadaşlar buradan çıkar çıkmaz öldüreceğim onu. Biçim piçim pi.
We're the best.
Hoppa. Arkadaşlar buradan size gösteriyorum. MD desenimle. Of. Mükemmel bir oyunda. Görüşürüz. Hoşça kalın. İyi günler kalın. Ama iyi oynadık.